Karbon sıradan bir karga değildi. O diğer kargalardan çok farklıydı. Onun merakı onu diğerlerinden ayırıyordu. O çok ama çok meraklı bir kargaydı. Her gün yeni şeyler keşfetmek için etrafı dolaşırdı. Hele ki parlak şeylere bayılırdı. Parlak olan her şey onun ilgisini çekerdi. Bir gün ormanda geziniyorken gözüne bir şey takıldı. Parıl parıl bir taş. Bu taş diğerlerinden çok farklıydı.
Vay canına! Hayatımda böyle bir şey görmedim. Bu taş gerçekten büyüleyici.
Taş o kadar parlaktı ki Karbon'un gözleri kamaştı. Bu taş onun için çok özel bir şeydi. Hemen taşı kaptığı gibi uçtu. Bu taşı çok sevmişti, yuvasına götürdü. Her gün onunla oynuyordu. Taş onun en değerli hazinesi olmuştu. Ama bu taşta bir gariplik vardı. Taş sıradan bir taş gibi görünmüyordu. Karbon farkında değildi ama bu sıradan bir taş değildi. Bu taşın içinde bir sır gizliydi. Ormanda Rocky adında kurnaz mı kurnaz bir rakun yaşıyordu. Rocky, ormanın en zeki ve en kurnaz hayvanı olarak biliniyordu. Her zaman yeni maceralar ve fırsatlar peşindeydi. Bir gün Karbon adında bir karganın parlak bir taş bulduğunu duymuştu. Bu taş ormanın en değerli nesnelerinden biriydi ve Rocky'nin ilgisini çekmişti.
He he, o taşı karbondan almalıyım. Bu taş benim olmalı.
Rocky hemen bir plan yaptı. Planı, Karbon'u kandırarak taşı ondan almaktı. Bunun için en parlak boncuklarını hazırladı. Karbon'un yanına gitti ve ona dostça bir şekilde yaklaştı.
Karbon kardeş, ne güzel bir taşın varmış. Bu taş gerçekten çok özel görünüyor. Benimle takas etmek ister misin? Sana çok özel bir teklifim var.
Hım, ne ile takas edeceksin bakalım? Bu taş benim için çok değerli.
Sana karşılığında on tane pırıl pırıl boncuk veririm. Bu boncuklar güneş ışığında parıldar ve çok güzeldir.
Karbon, parlak şeylere bayılırdı. On tane boncuk onun için tek bir taştan daha iyiydi. Bu teklif onu çok heyecanlandırdı. Boncukların parlaklığı Karbon'un gözlerini kamaştırdı ve hemen kabul etti. Taşı Rocky'ye verdi. Rocky, planının işe yaramasından dolayı çok mutluydu ve yeni parlak taşına kavuşmuştu. Rocky, taşı alıp sevinçle kaçtı. Ama taşın sırrından tamamen habersizdi.
Bu sırada ormanda Minik adında bir farecik ve Bilgin adında bilge bir baykuş yaşıyordu.
İkisi de çok akıllıydı. Taşı inceleyince anladılar ki taş gerçekten sihirliymiş.
Evet, evet, dilediğin zaman dileğini gerçekleştiriyormuş.
Aman Allah'ım, bu taş çok tehlikeli olabilir.
Minik ve Bilgin hemen Rocky'yi bulup taşı ondan almaları gerektiğini düşündüler.
Rocky, taşı almış ama ne yapacağını bilemiyordu. Taşın parlaklığı onu büyülemişti ama bu parlak taşın ne işe yaradığını anlamak için çabalıyordu. Ormanın derinliklerinde taşın sırrını çözmeye çalışırken kafası karışmıştı. Bir dilek tutmayı denedi ama hiçbir şey olmadı. Çok sinirlendi. Taşın gücünü anlamak için farklı yollar denedi ama her seferinde hayal kırıklığına uğradı. Rocky, taşın sadece bir süs mü yoksa gerçekten sihirli mi olduğunu merak ediyordu.
Öf, bu taş da ne işe yarıyor ki? Neden bu kadar parlak ama işe yaramaz? Rocky, taşın sırrını çözmek için daha fazla zaman harcamak istemiyordu. Ama yine de taşın cazibesi onu bırakmıyordu.
Tam o sırada taştan bir duman çıktı ve her yeri kapladı. Duman ormanın her köşesine yayıldı ve Rocky'nin görüşünü engelledi. Rocky ne olduğunu anlamaya çalışırken dumanın içinden garip sesler duydu. Duman dağıldığında Rocky'nin kuyruğu yoktu. Şaşkınlık ve korku içinde kuyruğunun kaybolduğunu fark etti. Taşın bu kadar tehlikeli olabileceğini hiç düşünmemişti. Meğerse taşın bir bedeli varmış. Rocky çok korktu. Taşı ormana fırlatıp kaçtı. Ormanın derinliklerine doğru koşarken taşın peşinden gelen dumanın kaybolduğunu gördü. Rocky, taşın tehlikesinden kurtulduğunu düşündü.
Karbon, olanları uzaktan izlemişti. Rocky'nin yaşadığı bu tehlikeli macerayı dikkatle takip etti. Karbon, taşın gerçek gücünü ve tehlikesini anlamıştı.
Anladı ki her parlayan şey altın değildir. Bazen en değerli şey dostluk ve mutluluktur. Karbon, Rocky'nin yaşadığı bu deneyimden önemli bir ders çıkardı. Parlak şeylerin her zaman değerli olmadığını ve gerçek değerin dostlukta olduğunu anladı. Karbon, taştan kurtulduğu için çok sevindi. Rocky'nin güvenliğini sağladığı için mutlu oldu. Ormanın huzurunu yeniden sağlamak için elinden geleni yapmaya karar verdi. Minik ve Bilgin'e teşekkür etti ve onlarla birlikte ormanda oyun oynamaya gitti. Ormanda tekrar huzur